Do KWON'un serbest kalması Terra Classic LUNC U S T C'de yeni bir hareket başlatır mı sorusu herkesin aklında. Kriptonun en zeki C E O'larından biri olan Do Kwon, merkeziyetsiz paranın merkeziyetsiz stabil coin'e ihtiyacı var sloganı ile ortaya koyduğu U S T ve Luna kripto tarihinin en büyük çöküşlerinden birini getirdi. Peki bu çöküş bir saldırı mıydı yoksa hırsızlık mı? Terra firması bunun bir saldırı olduğunu ve U S T pegini korumak için ellerinden geleni yaptıklarını söylediler. Bu açıklama pek inandırıcı olmadı ve Do Kwon aranan bir suçlu durumuna düştü. Do Kwon aranıyordu ancak bir türlü yakalanamıyordu ya da yakalanmıyordu. Do Kwon kaçak durumuna düşmesine rağmen Terra şirketinin coinleri LUNC, U S T C ve Luna büyük borsalarda listelenmeye devam ediyor. Do Kwon da rahatça tweet atmayı sürdürüyordu. F T X çöküşünde yaşanan gelişmeler ve sonrasında Do Kwon'un karanlıkta olanlar bir gün aydınlığa çıkacak sözleriyle U S T ve Luna çöküşünde bir nevi F T X parmağı olabileceğini hatırlatması ve ortaya çıkan delillerin bunu kanıtlar nitelikte oluşu yatırımcılarda şüphe uyandırdı. Ne olursa olsun Terra şirketi ve Do Kwon sorumluydu. Yatırımcılarını koruyamadı ve kripto tarihindeki en kara günleri yaşattı. Yatırımcılar ne olacağını beklerken Do Kwon Karadağ'da yakalandı ve tutuklandı. Do Kwon'un tutuklanması LUNC ve U S T C'de bir dönemi kapattı. Suçlu cezasını çekecekti. Ancak olaylar bu şekilde gelişmedi ve gelinen noktada Do Kwon'un on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde kefalet ile serbest kıra-, bırakılması bekleniyor. Do Kwon serbest bırakıldıktan sonra bir süre ev hapsinde tutularak gözetim altına alınacak. Do Kwon'un ev hapsine alınması çalışmasına ve üretmesine engel olmayacağından süratle ekibinin başına geçeceğini düşünüyoruz. Peki şimdi ne olacak? Do Kwon'un serbest kalması LUNC, U S T C ve Luna'da nasıl bir etki yaratacak? Herkesin merakla beklediği sorunun cevabını bu videomuzda aramaya çalışalım. Do Kwon serbest kalması ile birlikte cezasını kısmen de olsa çekmiş ve aklanmış olarak yatırımcıların karşısına çıkacaktır. Bu durum LUNC ve U S T C için aranan güveni geri getirebilir. Do Kwon bu durumdan büyük bir mağduriyet çıkartabilir ve Luna çöküşünde elinden geleni yaptığı konusunda insanları inandırabilir. Bununla birlikte LUNC ve U S T C için yola devam mesajı verip hatalarımızdan ders aldık ve artık bu hataları tekrarlamadan daha sağlam bir şekilde geliştirmeye devam edeceğiz, düştüğümüz yerden kalkacağız sloganı ile kripto tarihinin en büyük hikayesini de yazabilir.
Bunlar bizim sesli düşüncelerimiz. İhtimaller üzerinden gidiyoruz. Yaşanan gelişmeler bize bu ihtimalleri düşündürüyor. Bizim gibi bu ihtimali düşünen birçok yatırımcı olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Terra'nın yeni çıkarttığı Luna iki sıfırın durumu ortada. İçler acısı bir halde. Kimse güvenmiyor ve inanmıyor. Hal böyleyken aynı firmanın coin'i olan LUNC ve U S T C'de yatırımcıların ilgisini günden güne artıyor ve neredeyse Bitcoin ve Ethereum'dan sonra kriptonun en bilinir coinleri haline geldi. Bunun sebebi LUNC'ta yazılabilecek bir hikayenin, bir amacın olması. LUNC kafasını kaldırır ve hedefe giderse kripto tarihinin en büyük olayı yaşanmış olur. Luna iki sıfırda böyle bir durum söz konusu değil. Do Kwon zeki bir adam ve bu durumu gördüğünü düşünüyoruz. Serbest bırakılarak kendini aklaması sonrasında LUNC ve U S T C üzerinde olan yatırımcıların ilgisini mutlaka değerlendirecektir. Terra şirketi ve Do Kwon'dan süratle LUNC ve U S T C üzerine açıklamalar yapıp desteklemelerini kimse beklemesin. LUNC ve U S T C'de piyasaya yayılan arzın uygun fiyattan toplanması gerekiyor. Terra'nın bir kurtarma planı varsa LUNC fiyatını çok arttırmadan piyasadan toplamak isteyecektir. Bu sebeple ilk etapta destek mesajı vereceklerini düşünmüyoruz. LUNC ve U S T C için verilecek basit bir destek mesajı bile fiyatlarını çok arttıracaktır. Daha yolumuz var, yolumuzun ne kadar olduğunu süreç bize gösterecek.